Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün Brawl Stars oynayacağız. yirmi dört saat boyunca Gus oynayacağız arkadaşlar. İlk Brawl Stars videomuz. Bu arada ben sekiz bin kupayım. İlk defa oynamıyorum. kırk bin kupalık hesabım da var. Şöyle sekiz bin kupayım hatta göstereyim. otuz üç karakterim var. Bugün yirmi dört saat boyunca Gus oynayacağız. Ay. yirmi dört saat boyunca Gus oynayacağız. Arkadaşlar tek hesaplaşmaya girelim. yirmi dört saat boyunca Gus oynama videomuz başlasın. Karakterimiz sıfır kupa ve beş seviye. Çok iyi bir karakter arkadaşlar. Bir aralar benim main'im de Gus. Çünkü Gus nasıl bir karakter? Şöyle söyleyeyim. Ultisi arkadaşına kalkan basıyor. Vuruşu da bin altı yüz öyle bir şey. Hatta şöyle bin altı yüz bin üç yüz altmış şuradan Messi'ye verdim. Taba diyorum, güç kuponu. Ya güç kuponu diyorum, anladınız mı? Arkadaşlar bu arada sabah uyandığımda Brawl Stars'a girdiğimde e, her e, yeni güncelleme geldi ya. Yanlışlıkla şey böyle siyah bir ekran geldi. Onu biliyorum ben. Siyah ekran arkadaşlar. Şimdi ultiyle. Bu arada arkadaşlar şu anda botları vuruyorum. Tamam. Birinci olduk. Eğlenceliydi. Kazanma serisinden artı beş aldık. Arkadaşlar şimdi savaşçı yazık yükseltip geliyorum. Arkadaşlar kazanırsak beş rütbe olacağız. Evet. Kazanırsak beş rütbe olacağız. beş rütbe olacağız işte. O yüzden kaydı başlattım. Arkadaşlar ya şimdi sonuçta kazanacağım. Kuşlar kazanırım. Çünkü anneannemin telefonundaki Brawl Stars hesabına yüz elmas çıkmıştı. yüz elmas odası almıştım. Gördüğünüz gibi ya. Orada Mega Kutu'dan yüz elmas çıktı yani başka bir şey. Kazanamazsak kazanamaz. Ay ay ay. Ay ay ay.
Ay yine konuyu başladım. Ay yine konuyu. Oğlum vurma lan. Tamam, çok iyi. Edgar'ını çaldım, seni de ben aldım. Lan nerede? İyi. Evet arkadaşlar, beş rütbeyiz. beş rütbe olduk. beş rütbe olduk. Evet, beş rütbe olduk. Ve dört yüz X P geldi ayrıca. Evet. Şimdi on rütbe olunca görüşürüz. Arkadaşlar seyrediyesi açıyoruz. Epic geldi. Gus açıldı. Sprey. Gus. Tam da Gus kasıyorduk ya. Şunun altınımızı da alalım. yetmiş beş kupa kasmışız. Hmm, daha Star Drop'umuz gelmemiş. Neyse. Ben Gus'un bir tane daha maç kazanırsam arkadaşlar bir tane daha Star Drop hediyesi açacağız. Şimdi kapatıyorum. Geliyorum maç kazanıp. Arkadaşlar kazandık maçı. Şimdi şuradan beş yüz X P gelmesi lazım. on X P mi? What? Oğlum maç kazandım işte. X P gelmedi mi? Ha? Ha, o görevi yaptık ya. Of. Arkadaşlar ya. Biz Star Drop hediyesi açacağız diye ümitleniyorduk. Ümidimizi hiç kesmeyelim. Çünkü on rütbe yapacağız. on rütbe yapınca görüşürüz. Arkadaşlar süre, süre yetmedi. Maalesef yedi rütbe kasabildik. Ama yine de Gus oynadık yirmi dört saat boyunca. Yani benim elimden doksan üç kupa gelebildi. Bari yüz yapabilseydik de süre yetmeyecek ya. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.